Merhabalar arkadaşlar. S T A four C A D'yi indirip bilgisayarımıza kurmuştuk. Bu dersimizde arkadaşlar S T A four C A D'in arayüzüne şöyle bir değineceğiz. S T A four C A D programını çalıştırdıktan sonra böyle bir ekran çıkıyor bize arkadaşlar. Burada menülerimiz var. Burada S T A four C A D'in ana menüsünü görüyorsunuz. Yardımcı programlar, eğitim ve ayarlar, teknik destek kısmı var arkadaşlar. Bizi daha çok ilgilendiren kısmı S T A four C A D'in ana menüsü. Burada arkadaşlar çizim kısımlarımız var. S T A four C A D yapı bilgi girişi arkadaşlar. Burada biz çizimimizi, tasarımımızı burada oluştururuz. Buradan arkadaşlar yapı analiz sonuçlarımızı alırız. Temel hesaplarımızı, sonrasında çıktılarımızı alabiliriz arkadaşlar. Burada plak F E A analizi diyor. F E A analizleri arkadaşlar. Plan sonlu elemanlar analizi. Burada radye temeller için benzer işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Sonrasında istinat, iskele şeklinde arkadaşlar çizimlerimizi yapabiliyoruz. Veya S T A four C A D'e aktarıp S T A four C A D'den de dışarıya aktarıp yapabiliyoruz arkadaşlar. Sonrasında burada çizim menümüz var. Kalın aplikasyon, kiriş detay, asmalı detay, kolon aplikasyon, temel aplikasyon, çizim editörü, StaDraw, D W G çizimden transfer şeklinde arkadaşlar S T A four C A D çizim menümüzde var. Şurada arkadaşlar yardımcı program kısımlarımız var. Burada gördüğünüz gibi ETABS ve S A P iki binden transfer yapabiliyoruz. Tadan da çizim aktarabiliyoruz arkadaşlar. Sonrasında biz burada arkadaşlar S T A four C A D analiz menüsüne yapı bilgi girişini kısmına tıklıyoruz ve çizimlerimizi yapacağımız menümüzü burada açıyoruz. Açtığımız zaman bizi bir ekran karşılıyor arkadaşlar. Bu program demo versiyonu olduğu için beş kat beş yüz kiriş ve beş yüz kolonla bizi program sınırlandırıyor. Bunların daha fazlasını, yani beş katınızdan daha fazlasını ve beş yüz kiriş kolonu açtıysanız tam sürümünü almanız gerekmekte. İlk olarak arkadaşlar şöyle üç D View menüsü de açılıyor bize. üç D görünüşünü bunu kapatabilirsiniz çiziminizi yapmadan önce. Burada arkadaşlar sağ kısımda ne menülerimiz var? Aks menülerimiz var. Buradan akslarımızı çizip herhangi üstünde değişiklikleri yapabiliyoruz. Sonrasında arkadaşlar edit menümüz var. Burada genel ayarlar kısmında arkadaşlar burada yapı ile ilgili bilgilerimiz var. Bina genel bilgilerimiz var. Yapı kat bilgileri veya yapı zemin etkisi, yani istinat duvarı falan çizmek istiyorsak buradan çizeriz. Sonrasında arkadaşlar yapı elemanlarımız var burada. Burada plak bilgisine giriyoruz arkadaşlar. Kiriş, kolon, poligon kolon, duvar şeklinde arkadaşlar. Buradan da çizimlerimizi yapabiliyoruz. Sonrasında temel elemanlarımıza bakalım arkadaşlar. Sürekli temelimiz var. Burada gördüğünüz gibi tekil temelimiz var. Bağ kirişimiz var arkadaşlar. Sonrasında radye plak temelimiz var. Burada da kazıklı temelimiz var arkadaşlar. Opsiyonlar kısmında arkadaşlar malzeme tiplerimizi, malzemelerimizi seçeriz. Sonrasında burada e, yüklemeler, ekstra yüklerimiz varsa onları tanımlarız. Yani eklemek istediğimiz yük kütüphanesini kendimiz seçeriz arkadaşlar. Burada zaten marley kaplama, fayans kaplama, karo kaplama, bunlarla ilgili değişiklikleri de burada yapabilirsiniz. Tools menüsünde arkadaşlar burada üç D, tekrardan üç D çizim kısmını açabilirsiniz. Hemen yanında arkadaşlar kesit görüntüsü var. Onun yanındaysa yardım kısmımız var.
Burada arkadaşlar hemen yan kısımda da yine kısa yol olarak kat kopyalamalarımız var arkadaşlar. Sonrasında koordinat kaydırma, eleman isimlerini düzenleme şeklinde çizimlerimiz var. Simetrik kopyalamalarda burada arkadaşlar kopyalama ile ilgili işlemlerinizi veya diğer farklı işlemleri taşıma, move olsun o tarz işlemler arkadaşlar buradan değiştirmenizde fayda var. Edit menüsü bu yönde bir kolaylık sağlıyor. Hemen sol alt kısımda arkadaşlar redraw. Mesela aks çizdiğiniz zaman bazen aksınız gözükmeyebilir veya yaptığınız herhangi bir çizim eleman gözükmeyebilir. Buradan redraw yaptığınız zaman kendini yenileyecektir S T A four C A D ve çizim varsa size gösterecektir. Burada zoom menümüz var arkadaşlar. Zoom all dediği tamamını gösterir. Zoom in dediği zaman, zoom in dediği zaman, zoom out dediği zaman arkadaşlar yaklaşıp uzaklaşabilirsiniz. Hemen yanındaysa zoom window var arkadaşlar. Buna bastığınız zaman gördüğünüz gibi şu anda mesela aksları göremiyorum. Ama bunu aktif ettiğim zaman akslarımı tam olarak net olarak görebiliyorum. Aks çizim kısmında da değineceğiz arkadaşlar. Genel ayarlarımızın yanında kat düzenleme ayarlarımız var arkadaşlar. Onun yanında performans analizi yapıyorsak onunla ilgili ayarlarımız var. Burada sonlu eleman ayarlarımız var arkadaşlar. Eğer biz mantar döşeme oluşturuyorsak, yani projemiz mantar döşeme üzerine ise taşıyıcı sistem seçimimiz, onun üzerine bazı değişiklikler yapabiliriz ve deprem izolatörü varsa eğer kolonlarımızın altında arkadaşlar onlarla ilgili değişikliklerimizi de S T A four C A D'de yapabiliyoruz. Böylece arkadaşlar şöyle bir S T A four C A D'in arayüzüne değinmiş olduk. Ne var ne yok ne yapabiliyoruz şeklinde. Bir sonraki dersimizde arkadaşlar artık aks çizimiyle yavaştan derslerimize başlarız. Aks, kolon, kiriş, perde derken devam ederiz. Böylece arkadaşlar bu dersimizi sonlandıralım. Sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.